Evet, bu dersimizde Kur'an-ı Kerim'in okunmasında dikkate alınacak bir başka hususu dile getirmeye çalışacağım. Bu da lam-ı tarif denilen elif lam'ın lam harfinin okunması ve okunmaması durumları. Lam-ı tarif denilen elif lam, bazı harflerden önce yer aldığı kelimelerde lam harfi okunur, bazı kelimelerde okunmaz. Lam-ı tarif, Arap alfabesinin 14 harfinden önce geldiği zaman o kelimede lam-ı tarifin lamı okunur ve cezim ile okunur. Bunlar ebği, hacceke ve haf, akimehu şeklinde sembolleşen 14 harftir. Lam-ı tarifin lamının okunduğu durumdaki tecvid kuralına izhar-ı kameriyye denmektedir. Şimdi bunları tabloda harfleri tek tek görerek inceleyelim. Okumuş olduğum beytin ilk kelimesi ebği. Yani bu kelimede yer alan elif, harekeli elif, diğer adıyla hemze, ba harfi ve gayn harfi. Aşağıda açılımını vermişiz. Elif, ba ve gayn. Tabii ki bunlar lam-ı tariften sonra yer alırsa bu durumda lam-ı tarifin lamı okunacaktır. Elif, ba ve gayn harfi. İkinci kelimemiz hacceke kelimesi. Bu kelimede yer alan harfler ki aşağıda açıkça yazılmıştır. H, cim ve kaf harfleri. Bunlardan önce de yer alan lam-ı tarifin lamı okunacak, cezim ile okunacaktır. Bir başka kelime ve haf kelimesidir. Burada da kelimede yer alan harfler vav, ha ve fa harfleridir. Bunların herhangi birisinden önce de lam-ı tarif geldiği takdirde lam-ı tarifin lamı cezim ile okunacaktır.
Yine akimehu şeklinde görmüş olduğumuz bir başka kelimede yer alan harflerden herhangi birisinden önce de lam-ı tarif gelirse buradaki lam da okunur. Cezim ile okunur. Bu harfler ayn, kaf, ya, mim ve ha harfleridir. Dört kelime halinde gördüğümüz ve bu kelimelerde yer alan harflerden herhangi birisinden önce lam-ı tarif geldiği takdirde lam cezim ile okunacaktır. Bununla ilgili örnekleri incelediğimizde konuyu daha iyi anlamış olacağız. İki örnek kelime inceleyelim, ardından birlikte okuyalım. Görüldüğü gibi el-yevmü kelimesinde elif ve lam harfi kelimenin başında yer almıştır. Kelimenin başında yer alan lam harfinden sonra ya harfi vardır. Ya harfi daha önce görmüş olduğumuz akimehu kelimesinde yer alan harflerden birisidir. Öyleyse böyle kelimelerde lam cezim ile okunmaktadır. El yevmü şeklinde. Vel asri örneğine baktığımız zaman da burada da lam-ı tariften sonra ayın harfidir. Bu da akimehu derken bu kelimedeki ayın harfidir. Diğer bir ifadeyle ayın harfinden önce lam-ı tarif geldiği için buradaki lam cezim ile okunmakta. Vel asri gibi. Diğer kelimeleri birlikte okuyalım. El azabu vel beyti el kebiru vel bahru el kavlu bil beyinati minel hayyi vel ebsaru. Bu örneklerin her birerlerinde görüldüğü gibi ebgî hacceke ve haf akimehu diye sembolleşen 14 harften herhangi birisinden önce lam-ı tarif gelmiş ve lam-ı tarifin lamı okunmaktadır. Burada şöyle bir hatırlatmaya da belki ihtiyaç vardır. Kur'an-ı Kerim harekeli olarak karşımızda durduğu için Bu konuda zorlanmayacağımızı düşünüyoruz ama yalnızca neden lam-ı tarifin lamlarından bazıları okunur, bazıları okunmaz sorusunu zihinlerden gidermek için bu konuyu da açıklamaya ihtiyaç duyduk.